Kardeşlerim, muazzez müminler, zaman zaman belalar, musibetler insanları kuşatır. İnsanlar meta nasrullah, Allah Azze ve Celle'nin yardımı nerede diye imdad ederler. Bütün cihetleriyle kuşatılmış olduklarını hissederler. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Aslında bu iklimler, bu atmosferler, kulun Rabbini, kulun kainatın sahibini, kendisine şah damarından daha yakın oluşunu hissettiği anlardır. İşte o zamanlar وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Bütün o yeryüzüne ait aidiyetleri elinin tersiyle itip bir tarafa terk edip, varlığıyla, bütün hücreleriyle Cenab-ı Hakk'a, kainatın sahibine, onun habli metinine, kitabına, Kur'an'ına sarılma anlarıdır o anlar. Bu cihetle belalar bütün açılardan insanlar için felaket değildir. وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ. Hakiki müminle marka Müslümanını birbirinden ayıracak. وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ, belki size şehitler ikram edecek. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam defalarca kuşatıldılar. Bedir'de kuşattılar. Mübarek ellerini kaldırdılar. Allahümme in tehlik hâzihil isabe felen tu'bede fil ardı ebeda. Ya Rab, eğer bu bir avuç Müslüman burada şehit olursa sana yeryüzünde ibadet edecek kimseler kalmayacak. Kendi çocuklarım adına, ailem adına, Ebu Bekir'in, Osman'ın, Ömer'in çocukları adına değil, ümmetin, İslam'ın geleceği adına senden zafer istiyoruz ya Rab. Allahümme in tehlik hâzihil isabe felen tu'bede fil ardı ebeda. Göklerin kapısı açılıyor. İz testagîsûne rabbekum festecâbe lekum enni mumiddukum bi elfin minel melâiketi murdifîn. Madem ki Allah'ın kainatı yüzü suyu hürmetine yarattığı Hazreti Muhammed Aleyhisselam imdad ediyor. Evvela 1000 melek, ardından 3000, ardından 5000 melek Hazreti Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın imdat çağrısına cevap olsun diye semadan yeryüzüne iniyor. Allah davasına, Allah kitabına, onun yolunda yürüyenlere imdad ediyor.
Bu milletin, İslam ümmetinin tarihin farklı zamanlarında, farklı dönemlerinde kuşatıldığı anlar oldu. Onlardan bir tanesi, belki de en önemlisi Çanakkale Muharebesi. Orada da kuşattılar. Hani Bedir'den sonra gelirken, Mekkelilerin Uhud'dan sonra gelişini anlatırken büyük bir propaganda faaliyeti içerisine giriyorlar. Diyorlar ki: İnnen nâse kad cema'u lekum fahşevhum fezâdehum îmâna ve kâlû hasbunallahu ve ni'mel vekîl. Ebu Sufyan geliyor diyorlar. Yeni büyük bir mağlubiyete hazırlanın. Uhud'un yaralarını saramadan yeniden Mekke, kıyamet gibi, seller gibi bir orduyla geliyor. Ashab-ı kiramı korkutacaklarını, evlerine çekileceklerini, kılıçlarını bırakıp teslim olacaklarını zannediyor, böyle bekliyorlar. Fezadehum imana, imanları dağ gibi oldu, abideleşti. Ya Rabbi cennetin kokusunu alıyoruz, bize cenneti ikram et dediler. وَقَالُوا حَسْبُنَ اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Rabbimiz, Allah'ımız, Mevlamız var. Dünyanın en büyük orduları gelse, dağlar üzerimize boşansa Allah'ımız var dediler. Onlar da Çanakkale'ye geliyorlar. Dünyanın en büyük donanmasıyla geliyorlar. Eminler kendilerinden. Kısa zamanda İstanbul'a gidecekler. Ayasofya'da ayin yapacaklar, içki içecekler. Sultan Fatih'in kabrini tekmeleyecekler, Yavuz'un kabrini tekmeleyecekler, onun için geliyorlar. Azınlıklarda İstanbul'da hazırlıklar var, davetiyeler basmışlar. Falan günü falan yerde müttefik donanmasını karşılayacaklar diye. 3 Kasım 1914 tarihi itibariyle Çanakkale'ye geliyorlar, Çanakkale'yi vuruyorlar. Geçecekler, eminler kendilerinden ama haberleri yok. 5 yaşında amin alaylarıyla camiye, medreseye gönderdikleri Anadolu çocukları evlerinde sabahlara kadar Siyer-i Nebi okumuşlar. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın ashabını Enes bin Nadr'ı okumuşlar. Minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullaha aleyh. Feminhum men kaza nahbehu ve minhum men yentadir. Ya Resulallah, Rabbim nasip etmedi, Bedir'e gelemedik. Yeniden gelirler, yeniden İslam'ı kuşatırlar mı? Allah bize de şehadeti nasip eder mi diye cenneti bekleyen Anadolu evlatlarından habersizler. Hani Söğüt'ten kalkmış Akgün köyünden Bilecik'e gelmiş, bir akşam vakti yağmur yağıyor. Uzakta bir silüet gibi duruyor bir Anadolu kadını.
Bilecik istasyonunun kumandanı Abdülkadir Bey diyor ki yanındaki emir erine çağırın, o kadın neden durur yağmurun altında? Çağırırlar, sorarlar. Der ki içeride yavrum var, onu uğurlamaya geldim. Peki çağıralım, son bir defa görüşmek ister misin? Olur der. Söğüt'ün Akgün köyünden. Çağırırlar, gelir. Kumandan diyor ki bekliyorum, anne yavrusuna nasihatte bulunacak. Aman ha evladım, cephenin ön tarafında yer alma diye. Bu tür ifadeler sarf edecek. Sanki o Anadolu kadını aslan kesildi. Elini Hüseyin'in omuzuna koydu. Dedi ki yavrum, baban Şıpka'da, dayın Dömeke'de, ağaların Çanakkale'de şehit oldu. Şimdi seni gönderiyorum. Eğer camilerimizin kandilleri sönecekse, Allah'ın kitabı payimal edilecekse, örtümüze el uzatılacaksa, sen de cepheden diri olarak geriye dönersen, 9 ay seni karnında taşıyan annenin sütü sana haram olsun yavrum. Bu iman, bundan haberleri yok. Onlar deniz zırhlılarına, denizaltılarına, askerlerine, silahlarına güveniyorlar, onunla geliyorlar. Mehmet Akif diyor ki, Çanakkale Muharebesi başladığı zaman Berlin'deydim. Sürekli ateşenin yanına gidiyorum. Çanakkale'den yeni haberler var mı diye soruyorum. Bir gün akşam dedim ki komutan söyle bakalım. Sana göre bu muharebenin neticesi nasıl olur? Dedi ki karşımızda büyük bir ordu var. Elimizdeki silahlar yetersiz. Bunların karşısında duramayız, dayanamayız. O zaman Akif şunları söylüyor. Sanki İstanbul, Berlin'le Çanakkale arasındaki bütün engeller, mesafeler kalkıyor. Anadolu'nun kahramanları ona diyorlar ki, Çanakkale'nin muzafferleri ona diyorlar ki, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı vicdan bir. Değil mi sinede birdir vuran yürek yılmaz, cihan yıkılsa emin ol Çanakkale sarsılmaz. Dönüyor kumandana diyor ki, bırak bu askeri hesapları. Evet onların silahları bizden üstündür. Ama orada Bedr'in ruhu var, orada Uhud'un ruhu var. Oranın manevi kumandanı Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam. Anadolu'nun askerleri, aslanları bana söz verdiler. Hepsi şehit olsa, şehadet mertebesine yükseleseler dahi asla Çanakkale'yi, Anadolu topraklarını çiğnetmeyecekler. 18 Mart itibariyle büyük bir taarruza hazırlanıyorlar. Akşamdan Nusret Mayın gemisiyle Boğaz'a elimizdeki mayınları döşedik.
Zırhlılarının bir kısmı topçularımızın ateşiyle Çanakkale sularına gömüldü. Büyük bir tane zırhlı var, Oşin zırhlısı, o geçti, bütün tabyalarımızı İstanbul'a doğru gidiyor. Karayı vurmuş, Seyit Onbaşı'nın nöbet beklediği tabyayı da vurmuşlar. Yaralanmış, kendine gelince bakıyor ki bir zırhlı İstanbul'a doğru gidiyor. Arkadaşlarına koşuyor, sonra topa koşuyor, onun da kolları kırılmış. Arkadaşları şehadet mertebesine yükselmiş. 275 kiloluk topu ya Allah diye kaldırıyor, gönderiyor, isabet etmiyor. İkincisini alıyor, o da isabet etmiyor. Elinde tabyasında bir tane top kalmış. Ya Allah diyor, onu da alıyor. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Hani ellerini kaldırıyor, اِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ. Hazreti Allah Bedir'de Hazreti Muhammed'in dualarına imdad ediyor aleyhissalatu vesselam. Çanakkale'de o nusret var, o iman var. O şin Çanakkale'nin sularına gömülüyor. Denizden geçemeyeceklerini anlayınca 25 Nisan itibariyle karaya çıkıyorlar. Karadan geçeceklerini zannediyorlar fakat Hamilton diyor ki sanki Çanakkale dağları, Çanakkale mevzileri, Çanakkale'deki tabyalar Müslüman Anadolu evladı doğuruyor. Bir birliği ortadan kaldırıyoruz, arkadan diğeri geliyor. Abdurrahman adındaki bir teğmen karargaha Cevat Paşa'ya öğle itibariyle haber gönderiyor. Mevzisinden diyor ki kumandanım, bir birlikle bir tabura karşı vuruşuyoruz. İkindiye doğru ikinci bir haberi gönderiyor. Karşımıza bir alay çıktı. Hazreti Kur'an'ı müdafaa etmeye devam ediyoruz. Ve üçüncü haberi gelemiyor Abdurrahman Teğmen'in. Bir birlikle bir tugaya karşı Çanakkale'de mücadele veriyor. 57. alayımız var. Harp mecmuasında bunu yazdılar. O zaman 15 yıllarında çıkan Harp mecmuasında bütün cephelere gönderdiler ki o Müslüman askerlerin ruhu, imanı, şecaat kazansın. 57. alayımızın kumandanı Avni Bey akşam emrindeki taburun olduğu yeri dolaşıyor, alayın olduğu yeri dolaşıyor. Bakıyor ki ağacın dallarına elbiseler asılmış, her taraf elbise dolu. Soruyor yanındaki emir erine, evladım ne bunlar, neden asılar diye. Kumandanım, yarın için büyük taarruz emri verdiniz. Askerlerimiz elbiselerini hazırladılar. Hani belki Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyuruyordu ya Uhud'da, Ene Resulullah ileyye ibadallah, ene Resulullah men yekurru felehul cenne. Ben Allah'ın Resulüyüm, bana doğru geliniz. Kim düşmanın üzerine saldırırsa Allah ona cenneti vaat ediyor.
Onlar da Çanakkale'nin başkumandanı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın emrine hazırlanıyorlar, cennete doğru gidecekler. Madem ki üzerlerindeki elbiseler onların kefeni olacak, yürekleri gibi dışları da temiz olsun, elbiselerini hazırladılar. Bunlar onların elbiseleri. Çanakkale Muharebesi'nden sonra muhterem kardeşlerim, her alaya madalyası verilecek. 57. alayı davet ediyorlar. Evvela binbaşısını çağırıyorlar, şehit olmuş. Yüzbaşı diyorlar, üst teğmen diyorlar, teğmen diyorlar. Sonra çavuşuna, onbaşısına iniyorlar, erini çağırıyorlar, alaydan bir kişi kalmamış. Tamamı şehit olmuş. Çanakkale'de bu ruh var, bu iman var, onun için oraya gittiler. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud'a gidince yokluyor kimler var diye. Ashab-ı kiram efendilerimizden yaşları küçük olanlar parmaklarının ucuna kalkıyorlar. Allah Resulü Aleyhisselam bizi uzun boylu görsün de ordusuna alsın diye. Anadolu evlatları madem ki dünyanın en güçlü donanması ezan-ı Muhammedi'yi susturmaya geliyor, anamızın çarşafına, başörtüsüne elini uzatmaya geliyor, Kur'an-ı Hakim'i payimal etmeye geliyor, Sultan Fatih ile hesaplaşmaya geliyor. Okullarını bıraktılar, askerlik şubelerine koştular. Anadolu'da askerlik şubelerinin önünde uzun kuyruklar var. Ortaokul, lise talebeleri Çanakkale'ye gitmek için kuyruğa geçmişler. Hoca lisede derse geliyor, öğrenci sanki düşman gibi bakıyor. Neden bana böyle bakıyorsunuz diye sorduğu zaman, hocam Çanakkale'den şehadet haberleri gelirken sen neden burada ders anlatıyorsun? İmam gidiyor, müftü gidiyor, bütün Anadolu gidiyor. Allah ve Resul davasını muhafaza edebilmek, onu koruyabilme adına gidiyorlar. Muhterem kardeşlerim, Zahit Bey adındaki bir teğmen büyük bir taarruza hazırlanmadan önce kendisine verilen madalyayı bir mektupla evine gönderir. Madalyayı eşi açar. İçinde şu ifadeler var. Belki yarınki taarruzda Rabbim şehadeti nasip eder. Senin mehri müeccelini verememiştim. Bu madalyadan mehri müeccelini alırsın. Geri kalanıyla da eğer ikram gerekirse bir mevlid düzenler. Benim adıma bir mevlid okursun ve geri kalanıyla da kızımı Allah ve Resulü'nün emrine göre yetiştirirsin. Şimdi onlar şehit oldular. Allah'a, Rablerine yürüdüler. 18 yaşında dul eşler bıraktılar. Yetim yavrular bıraktılar. Hazreti Kur'an Bu sokaklarda yaşansın diye, okullara bu milletin evladı tesettürle gitsin diye, sokaklara mini etekle çıkmasınlar diye, burnunu göstermekten utanan, haya eden o büyük kadınların torunları iffet abideleri olarak yaşasınlar diye. Onun için şehit oldular. Zahid Teğmen'in mektubu da size bunu anlatıyor. Peki ya bu milletin çocukları ne halde okullara giderler? Kızları ne halde sokaklara çıkarlar? Evlerinde şimdi onlar eşleriyle, kızlarıyla oturup hangi dizileri, hangi yarışma programlarını seyrederler? Neden 22'sindeki Zahid Beyler Çanakkale'de şehit oldular? Neden Fatımalarını, Zeynep'lerini, Ayşe'lerini dul yetim bıraktılar? Rabbimizin huzuruna gidiyorsunuz. Onlar da gelecekler, siz de gideceksiniz. Çanakkale'de şehit oldukları zaman ellerinde tesbihleriyle, bir elinde mavzerleri, bir elinde tesbihleriyle toprağa düşen o dedeleriniz de gelecekler. Hani Üstad Necip Fazıl diyor ya, mezarda kan terliyor dedemin iskeleti, ne yaptık, ne yaptılar mukaddes emaneti? Ne halde şimdi onların iffeti, ne halde şimdi onların mirası, biz neredeyiz, onlar hangi vadide duruyorlar? Ama Çanakkale bize şunu söylüyor. Eğer bu millet Rabbi ile kendi arasında mesafe olmadığını anlarsa, yeniden bütün varlığıyla ona dönerse, Hazreti Allah Bedir'de imdad ettiği gibi, Çanakkale'de imdad ettiği gibi, her zamanda, her zeminde yine onlara imdad edecektir. Gazze'ye de imdad edecektir. Filistin'e de imdad edecektir. 2 yıldır Hama'da, Hımıs'ta, Şam'da yavrularının tabutları arkasında ağlayan Hazreti Nuh gibi feda rabbahu enni mağlubun fantasir. Yıkıldık Allah'ım, gücümüz kalmadı. Esed'in uçakları evlerimizi vurdu, tarumar etti. Yavrularımızın tabutlarını taşıyoruz, 2 yıl oldu. İmdad eyle Allah'ım diyen Şam'ın kadınlarına da nusret edecek. Ama bütün bunlar وَلِيُمَحِّصَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. İşte hakikat bu ayette mündemiç. Allah imtihan ediyor. Kim marka Müslümanı, kim hakiki Müslüman. وَلِيُمَحِّصَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Çanakkale abidelerin, Çanakkale gerçek kahramanların, Suriye büyük kahramanların, büyük mücahitlerin, Gazze onların vatanı. Onlar büyüyecek, onlar abide olacak, onlar yeniden yolunu, mevzisini kaybeden bu millete cennetin yollarını gösterecek.